Tabii siyaset deyince akıllara ilk gelen yerlerden birisi aslında kulisler değerli izleyenler. Birçok bilgiyi kulislerden alıyoruz. O şekilde de yayılıyor, çoğalıyor ve sonrasında teyitler geliyor ya da tersi açıklamalar. İşte öyle bir açıklama geldi. Yeniden Refah Partisi 14 il teşkilatının Cumhurbaşkanı seçiminde AKP'li Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklemeyeceği iddiası vardı. Dün biz o iddiayı da paylaşmıştık sizlerle birçok kurumun yaptığı gibi. Ancak sonrasında yapılan açıklamada bunun asılsız olduğu söylendi.
Yolsuzlukların olmadığı, rüşvetin olmadığı bir Türkiye'yi ancak biz kurarız. E peki şimdiye kadar 20 seneden beri niye kurmadınız?
Ahlakın ve adaletin iktidarını.
Kılıçdaroğlu'na destek iddiasına yeniden Refah'tan yanıt. Yükselişimiz uyku kaçırıyor oldu. 14 Mayıs seçimleri yaklaşıyor. İttifakların yol haritası da netleşiyor. Netleşen taraflardan biri de Cumhur İttifakı. İttifakın genişlemesine yönelik karar değişikliği yeniden Refah'ta yaşandı.
Milli ve kararlı bir eylemin içerisinde.
Yeniden Refah'ın Genel Başkanı Fatih Erbakan kabul etmediği ilk teklifi ikinci görüşmede onayladı. 100 bin imzayı da bulamayınca karar seçime Erdoğan'ı destekleyerek gitmek oldu. Bu süre zarfında ortaya çarpıcı bir iddia atıldı. İddiaya göre Yeniden Refah'ın 14 il teşkilatı Erdoğan'a değil Kılıçdaroğlu'na destek vermek kararı aldı. İddianın sahibi Karar Gazetesi yazarı Elif Çakır ve yine iddiaya göre o 14 il teşkilatı partinin Cumhur İttifakı'nda yer almasından da rahatsızdı. Yeniden Refah Partisi'nden iddialara yönelik beklenen açıklamada geldi. Parti, yükselişimiz birilerinin uykularını kaçırıyor dedi. Bazı basın organlarınca partimizin yükselişini önlemek için asılsız iddialar içeren haberler yayınlanmıştır. 81 il başkanımız, 926 ilçe başkanımızla birlikte tek vücut olarak genel başkanımızın ve genel merkezimizin arkasındadır. Partimizin hiçbir ferdinden Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayına destek ve oy çıkmayacağı aşikardır.
Ve bu 21 senenin sonunda ülkeyi getirdikleri noktada asgari ücretliye yine bir simit bir çayı ancak reva görüyor.